Hanımlar beyler herkese merhabalar. Garantili Arabam Sakarya Şubesi'ndeyiz. iki bin on yılında Emre Söken tarafından Ankara'da kurulmuş olan Garantili Arabam dünyanın en iddialı test cihazlarını üretmekte. Gerçekten e, tüm samimiyetimle söylüyorum bunu. Türk mühendislerinin ürettiği devlet destekli ve patentli cihazlar Garantili Arabam e, tarafından üretilmekte ve Garantili Arabam nokta com nokta tr adresinden de detaylı bilgiler alınabilmekte. Garantili Arabam Türkiye'nin e, yedi bölgesinde kırk beş bayisiyle hizmet veren bir kurum, bir firma. Aynı zamanda Garantili Arabam bayilik veriyor, oto ekspertiz cihazlarının üretimini yapıyor. Aynı zamanda da adı üzerinde garantili arabalar size sunmaya devam ediyor. Oto ekspertizini, e, araç ekspertizini yaptığı e, otomobillerin. Hanımlar beyler, detaylara girmek gerekirse Garantili Arabam'ın e, yaptığı beş yüz nokta testinin detaylarından bahsetmek istiyorum sizlere. Dinamometre testi, el freni ve fren testi, süspansiyon testi, yanal kayma testi, kaporta boya testi, araç altı kontrolleri, elektrik kontrolleri, diagnostik test, takometre kontrolü ve yol simülasyonu gibi testler beş yüz noktada test edilmekte ve bu testler sonucunda aracınıza sigorta şirketlerinin bile veremediği garanti verilmekte. Garantili Arabam nokta com nokta tr adresine girerek online oto ekspertiz talebi de yapabilirsiniz. Peki online oto ekspertiz nedir diye merak edenlere şöyle ufacık birazcık açmak gerekirse, e, diyelim ki Antalya'da yaşıyorsunuz ve Bursa'da bir araç beğendiniz ya da Ankara'da yaşıyorsunuz, İzmir'de bir araç beğendiniz. Yapmanız gereken o kadar basit ki sadece Garantili Arabam nokta com nokta tr'ye girerek ekspertiz talep et butonunu tıklıyorsunuz ve istediğiniz aracın ekspertizini hiç yerinizden, ofisinizden, evinizden kalkmadan test talebi oluşturarak istediğiniz aracın ekspertizini Garantili Arabam nokta com nokta tr sitesinden yaptırabiliyorsunuz. Bunun sonucunda ne oluyor? Araç ekspertizini e, yapan kurum, kuruluş Garantili Arabam araç ekspertiz sonuçlarını sizin akıllı S M S tekniğiyle cebinize gönderiyor. Bu da yine Türkiye'de ve dünyada bir ilk. Oto ekspertiz sonuçları ve test sonuçları akıllı S M S yoluyla hiç yerinizden kalkmadan yine cep telefonunuza rapor olarak detaylı bir şekilde iletiliyor. Garantili Arabam nokta com nokta tr adresine girerek siz de Garantili Arabam ailesinin bir ferdi olabilirsiniz. Hem gerçekten ciddi anlamda büyük bir kazanç elde etmek, profesyonel bir yaşantıya, profesyonel bir firmanın alt kuruluşu, ekibi olarak çalışmak, e, size büyük kazançlar, büyük getiriler sağlayacaktır.
Garantili Arabam Oto Ekspertiz firmasının diğer firmalardan, diğer oto ekspertiz şirketlerinden ayıran en büyük özelliği ise sigorta şirketlerinin bile vermemiş olduğu garantiyi size veriyor. Yani Garantili Arabam firmasında oto ekspertizden tam geçer not alan bir aracı eğer ki herhangi bir kusuru ya da hatası çıkarsa Garantili Arabam bu aracı almayı bile taahhüt ediyor. Siz de Garantili Arabam Oto Ekspertiz firmasıyla tanışmak ya da Garantili Arabam bayisi olmak istiyorsanız yapmanız gereken garanti arabam nokta com nokta tr adresine girmek, bu kadar basit. Garantili Arabamın kullanmış olduğu dinamometre testi bin iki yüz beygire kadar ölçebilen Türkiye'deki tek oto ekspertiz cihazıdır. Motorun gücü, motorun torkunun yanı sıra en önemlisi cer kuvveti, yani bin altı yüz C C bir arabayı ölçtüğünüz zaman tam bin altı yüz C C gelmesi lazım. Burada motorun kayıp beygir gücünü görebiliyoruz. Yabancı cihazlarda olmayan bir diğer özellik ise takometre, yani radar kontrol testidir. Online oto ekspertizde ise ekspertiz talep et dediğimizde dünyanın en gelişmiş oto ekspertiz cihazlarıyla ekspertiz sonuçlarınız anında cep telefonunuza gelmektedir. Yanal kayma testi, süspansiyon testi, fren ve el freni testi, kaporta boyu analiz programı, iç ekspertiz, dış ekspertiz, alt ekspertiz, motor ekspertizi, akü testi ve kapak conta kaçak testi gibi testler Garantili Arabam test merkezlerinde uygulanmaktadır. Garantili Arabam güvencesiyle internetten araba almanın vakti geldi. Garantili Arabam, aracınızla yüzleşmenin vakti geldi. Türkiye genelinde ekspertiz talep ettikten sonra online hangi merkeze araba gönderdiyseniz sistem online rezervasyondan anında görmektedir. Daha sonra teste başla diyerek ekspertiz sonuçlarınızı elektronik ortamda Garantili Arabam güvencesi altında ilk siz müşterilerin görmesini sağlar. Piyasadaki tüm oto ekspertiz firmalarıyla anlaşmak yerine Garantili Arabam üçüncü nesil yeni teknoloji test cihazları ve uzaktan erişimle kontrol ettiği bayileriyle hizmet vermektedir. Garantili Arabam sertifikasına sahip özel eğitimden geçen bu bayiler tamamen uzaktan erişimle kapatılıp açılabilen Garantili Arabam kontrolüne sahiptir. Yani emin ellerdesiniz.